Evet değerli müşterilerimiz, 2 gün önce polis setleriyle alakalı olarak bir çekim yapmıştık. Polis haftası ile ilgili olarak. Bu anlamda Çevik Kuvvet'ten de birkaç kişi bize yazınca biz de Çevik Kuvvet'le alakalı da güzel bir set hazırlamak istedik. Bu kutu bizim yeni tasarımımız, 2020 tasarımı. Bir farklı sette sunumunu yapmıştık bunun. Çok talep gördü. O yüzden bu kutuyu seçtik. Dışında gördüğünüz gibi güzel bir polis logosunun yanında aşk sözü yer almakta. Şöyle yakından göstereyim. Bu şekilde dışında hayatıma huzur, aşk, mutluluk getiren güzel insan. Polis haftan kutlu olsun, iyi ki varsın sevgilim şeklinde güzel bir notu yer almakta. Bu kutunun bir güzel tarafı da içerisinde fotoğraf çerçevesi çıkması. Gördüğünüz gibi ortasında gayet güzel fotoğraf koyulabilen bir bölüm var. Buraya size özel fotoğrafı tabii ki ücretsiz olarak basabilmekteyiz. Eğer fotoğrafsız olarak isterseniz tabii ki fotoğrafsız olarak da yolluyoruz. Burada fotoğrafla alakalı olarak sen benim bugünüm yarınımsın, sen benim sol yanım öbür yarımsın şeklinde çerçevenin bölünebilmesiyle alakalı olarak da güzel bir söze yer vermek istedik. Setimizin içeriği de şu şekilde toparlamış olayım, göstermiş olayım. Şu şekilde yakından da görmüş olun. Setin içerisi gerçekten dolu dolu ve bu setin bir özelliği daha var. Biraz sonra tek tek tanıtım yaparak bundan da bahsetmiş olacağım. Polislere hediye alırken normal doğum günlerinde, yıl dönümlerinde belki polis temalı setler almıyorsunuzdur. Fakat polis haftasında bu şekilde bir tasarım yaptık. Gerçekten gayet de güzel olduğunu düşünüyorum. Ben tek tek ürün tanıtımını da geçeyim. Hap kutusu şeklinde tasarlanan bir ürün, esprili bir ürünün içerisinde bonibon drajeler yer almakta. Evet, bir diğer ürünümüz de çikolatalarımız. Çikolatalarımız Melody markadır. Gayet kaliteli. Üzerinde polis Çevik Kuvvet logosu da yer almakta. Eğer bu seti trafik polisini almak isterseniz ya da normal polis memurunu almak isterseniz o yönde de tasarımımız mevcut. N11 mağazamızda biz bunun butonunu da koyacağız. Yani hangi polise özel almak isterseniz ona da uyarlama yapabiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi polis logosuna uygun olarak sarı renkte çikolatalar kullandık. Sarı ambalajlı, gayet de şık oldu. Evet, bir diğer ürünümüz kalp lamba. Birçok sette yer veriyoruz bu ürüne de. Üzerinde kalbimi çaldın, müebbet benimsin artık şeklinde romantik, aynı zamanda esprili bir söz yer almakta. Evet, bir diğer ürünümüz Vosvos arabamız. Gördüğünüz gibi Çevik Kuvvet logolu. Ön ve arkada size özel plakalar yer almakta. Siyah renkte gayet güzel bir tasarıma sahip dekoratif amaçlı bir ürün.
Evet, plaketimiz de yine yılın polisi şeklinde Çevik Kuvvet logolu bir ürün bu da. Evet, anahtarlığı da bu ay yıldızlı ahşap anahtarlığı da bu sette hediye olarak eklemek istedik açıkçası. Evet, bir diğer ürünümüz de kalpli kartlı sözlerimiz. Zaten bizim bütün setlerde ücretsiz olarak hediye ettiğimiz ürünler arasında. Evet, asıl bahsedeceğim ürün buydu, biblomuz. Gördüğünüz gibi ışıklı bir ürün, sevgili biblosu. Üzerindeki ahşap tasarımı bize ait. Gerçekten çok harika oldu. Varlığıyla ömrüme huzur veren bir taneme şeklinde modern bir biblo bu. Gördüğünüz gibi telefondan kulaklıkla müzik dinleyen iki sevgiliyi tasarlamışlar. Gayet de hoş olmuş. Bu bibloyu yeni stoklarımıza ekledik ve sadece bu sette kullanmak istedik. Çevik Kuvvet polislerine özel olarak açıkçası bu sete özel olsun istedik. Evet, YouTube müşterilerimiz için N11 ve Gitti Gidiyor mağazalarımızın linkleri aşağıda yer almakta. Oradan sipariş oluşturabilirsiniz. Eğer oradan ulaşamazsanız da WhatsApp destek hattını ben videonun birkaç yerine ekliyorum. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.